Aynen abi. Be, e, dört yıldan beri biz buradayız, emekteyiz.
Evet.
Yani gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz de gayet de çok memnun.
Evet. Onlar.
Yani biz bu işi yapıyoruz abi.
Bu, bu iş bizim işimiz.
Kuzu bunlar. İki gün önce Adana'da kesildi geldi.
Kuzu kuzu. Bunlar taze taze hep direkt Adana'dan geliyor. Evet evet dostum.
Aynen öyle abi. Olmazsa olmazımız şili biber kebabın yanında. Görüyorsun değil mi abi şu güzelliği?
Evet abi Fatih. Çıtırsı yeter Fatih Bey.